Cemil Meriç aslında bir dünya entelektüelidir.
Bir çağın vicdanı olma gayesiyle yaşadı. Türkçenin yozlaştırılmasına ve nesiller arasında uçurumlar oluşmasına karşı çıktı. Mütefekkir Cemil Meriç, 12 Aralık 1916'da doğdu. Hayatını Türk irfanına adadı.
Cemil Meriç'in ızdırabını birkaç noktada toplamak mümkün. Bir kere büyük bir imparatorluktan bir ulus devlete geçen kuşağın ferdi. Yani yüzyıllar boyunca ecdadının yaşadığı topraklardan, coğrafyadan ve tarihten koparılmış olması, gittiği çevrede hep kendisini yabancı hissetmesi. İkincisi Osmanlı irfanından tercüme bir Batı kültürüne geçişin insanı. Üçüncüsü ızdırabının ferdi bir sebebe dayanıyor yine. Gözlerini kaybetmiş olması.
Cemil Meriç görme yetisini tamamen kaybedene kadar kitap okumaktan hiç vazgeçmedi. Sandalyesini masasının üzerine yerleştirdi. Böylelikle lambaya daha yakın olup okumaya çalıştı. Işığı hep doğuda aradı.
Balzac ve Hugo tercümelerini yapıyor. Daha sonra mesela Hint edebiyatıyla tanışıyor. Yani onun için dünya batıdan ibaret değildir. Tırnak içinde söylersek batı şaşılığı yoktur Cemil Meriç'te. Hint'le Avrupa insan beyninin iki yarım küresidir idrakine geliyor. Yani bu iki yarım kürenin ortasında da kendi Osmanlı irfanı, kendi Türklük geleneği yer almaktadır.
Gözlerini kaybettikten sonra da kitaplardan elini çekmedi. Çevresindekiler yardımıyla satırlar arasında yolculuğu sürdü.
Babam gözlerini kaybettiği zaman 38 yaşındaydı. Bense 8 yaşındaydım. 8 yaşından babamın vefat ettiği yıla kadar aşağı yukarı 30 yıl her gün bazen 8-10 saat babama kitap okudum.
71 yıllık ömründe 12 kitap yazdı. Birçok eserin tercümesini yaptı. Çocuklarına bıraktığı en önemli miraslardan biri de kütüphanesiydi.
Cemil Meriç'in 11.500 kitaplık kütüphanesinde gözlerimi açtım. Ve çocukluğumda mesela henüz çocuklar için bu kadar yayın olmadığı bir dönemde Shakespeare'in Fransızca baskısının resimlerine bakarak daha okuma yazma bilmeden bir manada Batı'nın kültür okyanusuna daldım.
Cemil Meriç, 13 Haziran 1987'de hayata gözlerini yumdu. Cenazesi Karacaahmet Mezarlığı'na defnedildi.